Merhaba hocam, e, ben Talha. Şimdi birinci sorudan başlayalım. Santrifüj pompa çözümünü. E, Vista C P D'yi açıyorum. Blade Design. Okul numaramızın son iki hanesini ekleyerek debimiz de iki yüz yetmişti. Yoğunluğumuz su olduğu için bin kilogram. Yükseklik yirmi beş verildi. Derecemiz doksan. Bu da aynıydı sanırım. Evet, bir nokta bir. Burada başka yapacağımız bir şey yok. Calculate diyoruz. Tamam, burayı kapatabiliriz. Şimdi Create New diyoruz. BladeGen açıyoruz. Blade Design'a gelelim. Burada istersek giriş ve çıkış çaplarını değiştirebiliriz. Ama biz ellemeyelim, böyle kalsın. Böyle devam ediyoruz. Blade Design'dan Transfer Data to New'den, New'den eyvah. Blade Design'dan Turbo Grid'i açıyoruz. Turbo Mesh'in Properties'inden Outlet Domain'i kapatıyoruz ve Turbo Mesh'i açıyoruz. Burada meshleme işlemi yapmamız gerekiyor. Topoloji setten tiki kaldırıyoruz. Bu işlem biraz uzun sürebiliyor. Bekliyoruz. Meshleme işlemimiz bitti. Burayı kapatıyoruz. Blade Design'dan Create New diyoruz. Volute seçiyoruz. Volute kısmımız geldi. Turbo Mesh'ten C F X modülünü açıyoruz. Mesh'i Setup kısmına ekliyoruz. Sonra Mesh'i update ediyoruz. Bekliyoruz. Setup'ı açıyoruz.
İlk görüntü elde edildi. Tools'tan Turbo moda geliyoruz. Pompa olduğu için pompa Z eksene dönüyor. Next diyelim. R bire geliyoruz. Ee, buraya tıklayarak pardon. Buraya tıklayarak sadece pasajı seçiyoruz. Burayı böyle yaptık. Buradan yeni component ekliyoruz. Ekledik. Volümden B yetmiş beş seçiyoruz ve ilerliyoruz. Buradan suyu seçiyoruz. Üçüncü kısma gelerek ilerleyelim. Devam edelim. Evet diyoruz. Solver kontrole gelelim. Bunu böyle ayarlayarak çıkalım. Solution'a giriyoruz. Double Precision ve bunu seçiyoruz. dört yaparak Start Run diyoruz. Bekliyoruz. Hatayla karşılaştık. Şöyle C F X'i geri açalım. Burada Solver, Insert, Expert Parameters. Buraya gelelim. Topology Estimate Factors If. Burayı böyle düzenleyerek hatadan kurtulmaya çalışalım.
Solution'a edit yaparak giriyoruz. Bu ekranımız açıldı. Bir daha start run diyoruz. Şu an çizim aşamasında bekliyoruz.
To run until convergence or up to five hundred.
Çiziyor mu? Bekliyoruz. Sonuca ulaştık.